Merhaba arkadaşlar, Avcılar Gençlik Merkezi e, lideri Emine Aydın ben. E, kitap kritiklerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen hafta Orhan Kemal'in e, Küçük Adamın Romanı serisinin birinci kitabı olan Baba Evi kitabını işlemiştik. Bugün de serinin ikinci kitabı olan Avare Yıllar'ı işleyeceğiz. E, Avare Yıllar kitabı e, birinci kitabın devamı niteliğinde. E, kitap diğer kitabın bittiği yerden e, devam ediyor. Kaldığı yerden devam ediyor. Kişilerin çoğu da aynı zaten. E, Avare Yıllar kitabında on sekiz yaşına gelmiş, hala ortaokulu bitirememiş, yirmi yaşında yokluk ve sefalet içinde yaşadığı halde çalışmakta yüzü olmayan, işte haytalık peşinde koşan bir genci anlatıyor. Bu bağlamda Avare Yıllar e, ismini sonuna kadar hak ediyor düşüncesi uyandırıyor bizde. Evet, kitap e, Baba Evi kitabının bittiği yerden devam ediyor demiştik. E, Yorgi arkadaşları vardı. E, orada Yorgi amcasının kızıyla evleniyor. Kepek dükkanını kapatıyor. Bu arada mahalledeki futbol kulübü de kapanıyor. E, gençler bir süre e, boş kalıyor. Gazi arkadaşları bir başka bir kulübe e, başlıyor futbol oynamak için. E, isimsiz gencimiz bu kitapta da yine e, isimsiz, isim kullanılmamış yine. E, babaannesiyle Adana'da yaşamaya devam ediyor. E, hala kardeşleri Beyrut'tadır. E, hatta orada daha kötü e, yoksulluk çekmiş, daha kötü duruma düştükleri için Kudüs'e geçmişlerdir. Ama orada da yine yoksulluk çekmeye devam etmektedirler. E, genç, isimsiz gencimiz e, her gün okula deyip e, kahvehaneye gitmektedir. Orada akşama kadar vakit geçirip eve dönmektedir. E, ondan sonra artık okula gitmek yerine bir iş bulup çalışmak isterler arkadaşlarıyla birlikte. Bir dokuma fabrikasında iş bulurlar. Ancak e, bu fabrikada işi öğrenip bir sınava girmeleri gerekiyor. İşi öğreniyorlar, sınavı kazanıyorlar. Ancak işe başladıkları günlerde bir e, iş kazası gerçekleşiyor. Oradakilere durumu soruyorlar ve e, bu iş yerinde sürekli iş kazası olduğunu, hatta ölümler gerçekleştiğini söylüyor oradaki çalışanlar. E, onlar da Gazi ve e, isimsiz gencimiz e, korkarak işten çıkarlar.
Bu kadar e, arkadaşı Gazi e, isimsiz gencimizin aklını çelmeye çalışır sürekli. Onu İstanbul'a gitmeye ikna etmeye çalışır. Ancak Hasan Hüseyin Gazi'ye göre daha aklı başında biridir ve onu e, sakın sözüne uymamasını ister. E, o günlerde de baba gencin, isimsiz gencin babaannesi onu halasının yanına göndermek ister. E, halası da bunu kabul eder ve e, hemen gelmesi için e, ona yol parası gönderir. E, ancak arkadaşı Gazi yine onu kandırır ve e, bu yol parasını e, İstanbul'a gitmek için kullanmaları e, gerektiğini, bu durumun daha iyi olacağını söyler ve e, arkadaşları Hasan Hüseyin'den habersiz bir şekilde İstanbul'a gitmeye karar verirler ve yola çıkarlar. E, genç ve e, Gazi vapura binerler. Orada Zümrüt adında bir kadınla tanışırlar. Kadın ailesiyle birlikte yolculuk etmektedir. Gençlere çok iyi davranır, ne isterlerse yapar. Ancak o da bir e, ilçede iner. E, derken gençler e, İstanbul'a varır. İstanbul'da harçlıkları bitmek üzeredir. Orada e, hamallık, e, yük indirme bindirme işi yaparak harçlıklarını çıkarırlar bir, bir süre. Ondan sonra İstanbul'daki arkadaşların, akrabalarının yanında e, kalmaya çalışırlar bir müddet. O şekilde daim ettirmek isterler hayatlarını. Ama her defasında e, başarısızlıkla, hayal kırıklığıyla sonuçlanır girişimleri ve Adana'ya dönmek zorunda kalırlar yine. Adana'ya dönerler. E, döndüklerinde Gazi babasından, e, isimsiz genç de babaannesinden iyi bir fırça yer. E, Gazi'yi babası dayısının yanına çalışmaya gönderir. Bu arada e, gencin annesi de Beyrut'tan e, döner kız kardeşleriyle birlikte. Çünkü Beyrut'ta durum çok e, kritik olmaya başlamıştır. Para ihtiyacı olduğu için e, oğlundan yardım almak için Adana'ya dönmüştür. Oğlunu okuması için ikna etmektedir. Bir baltaya sap olması gerektiğini söylemektedir. Ee, annesi Beyrut'tan para bulmak için gelmiş demiştik. Ee, daha önce haksız bir şekilde ellerinden alınan bir arsayı geri almak için e, çabalar oğluyla birlikte. E, mahkeme açar, dilekçe verir vesaire. Ancak bu girişimleri hep sonuçsuz kalır. Genç bu durumda e, okula gitmenin lüks olduğunu, çalışması gerektiğini söyler ve okulu tamamen bırakır.
E, gencin annesi e, buna çok üzülür. Okumuyorsan en azından bir iş bul ve çalış der ona. Genç e, okulu bırakır ama yine sokaklarda boş boş gezmeye devam eder. E, köyde e, ekilip dikilmesi gereken e, boş tarlaları vardır. Annesi onu oraya yönlendirir. Ancak e, genç oraya da gider, kendini oradakilere farklı tanıtır. Orada dedesinin arkadaşının evindeki genç kıza aşık olur. Kız ona yüz vermez. E, bu yüzden genç e, ertesi gün sessizce köyden döner. Bu girişimi de yine başarısız olur. Annesi Beyrut'a döner. E, genç de bir süre yine sokaklarda devam eder gezmeye, haytalık yapmaya. Günler geçer. E, en sonunda bir fabrikada bir iş bulur. E, muhasebe memuru olarak işe başlar. Orada bir boşnak kızına aşık olur. E, bu kızla evlenmesi birkaç kişi tarafından engellenmeye çalışılır. Babaannesi de bir işçi kızla evlenmesini doğru bulmaz, kabul etmez. Ancak e, genç e, her şeye rağmen kızla evlenmek ister. Kız da e, babasından istetmesi için haber gönderir ve isimsiz genç e, kızı ister ve e, evlenirler. Ancak evlendiklerinde babaannesi eşyalarını ve takılarını e, emanet almıştır. E, evlendikten sonra bunları geri vermek zorunda kalırlar. Kız bunu e, hiç sorun etmez. Eşyaları geri verirler ve e, mutlu bir şekilde evliliklerini sürdürürler. Evet, kitap aslında bir mutlu sonla bitiriyor. Ee, yoksulluk devam etmesine rağmen her durumda mutlu olunabileceğini e, anlatmaya çalışmış yazarımız. E, romanda mekanlar e, önceki kitapla hemen hemen aynı. Adana, Çukurova ve İstanbul var. Romanındaki kişi kadrosu aslında kalabalık ama birkaç kişi sayayım ben. Romandaki karakterler, baş kahramanımız olan isimsiz genç, fakirlikten sıkılmış, ortaokulu bitirememiş, fabrikada muhasebeci olan biri. Gazi gencin en yakın arkadaşı, hayalperest biri. Hasan Hüseyin yine gencin en yakın arkadaşı, aklı başında, daha iyi işler yapmasını öneren biri. Boşnak kızı gencin on dört yaşında aşık olduğu, bir fabrikada dokumacı olarak çalıştığı güzel bir kız. Babaannesi var. Varlıktan yoksulluğa düşmüş, gururlu bir kadındır. Yine annesi var.
Kahvaneci var, köydeki dedesinin arkadaşı var, babasının e, eski dostu var. Dediğim gibi kişi kadrosu bayağı e, geniş bir e, roman. E, e, yazar karakterleri başarıyla işlemiştir. E, karakterlerin geçirdiği değişim inandırıcıdır. Eserler, eserde e, ta, tahlillere ve tasvirlere çok fazla yer vermemektedir. E, yalın bir anlatımı var. Olay kurgusunda e, merak unsuru da başarıyla kullanılmış. E, yapıtın sonuna kadar merak öğesi canlı tutulmuştur. Ee, ana fikire gelince kitabımızın ana fikri e, yaşamın zorluklarına karşı mücadele etmenin ve içinde bulunduğumuz yaşam koşullarında bile mutlu olmanın gerekliliğini anlatmaya çalışmış e, usta yazarımız. E, sonuç ve değerlendirmeye gelirsek e, son sanatçıların toplum sorunlarını dile getirme konusunda önemli bir misyona sahiptir. Orhan Kemal de bu misyonu sonuna kadar yerine bu görevi sonuna kadar yerine getirmiştir. Gerçekçi bakış açısıyla insan toplum ilişkilerini Avare Yıllar adlı yapıtında ustalıkla yansıtmıştır. İşçilerin yaşadığı sıkıntıları ve emekçilerin sorunlarını dile getirirken toplumla iç içe olması yapıtı başarılı kılmıştır. Ee, yıllar öncesinin Anadolu esintilerini tadı yapıtta başarıyla yansıtılmıştır. Bu başarısında Orhan Kemal'in e, yaşadığı zorluklar, hatta romandaki olayların çoğu başından geçen olayların olması, yaşadığı çevrenin, e, yoksulluğun e, etkisi çok büyüktür. E, evet, güzel bir kitap. Bu e, Küçük Adamın Romanı adlı serimizin ikinci e, kitabını da tahlil ettik bugün. Üçüncü kitabı Cemile, e, onu da okumak e, kısmet olur inşallah. E, bir sonraki kritiğimizde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, kitapla kalın, evde kalın. İyi günler.